Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. üç dört beş yayınlarının evvelki yıllarındaki T Y T denemelerinden güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. İçlerinde üç farklı sarı ve beş farklı diğer renklerden olan toplam sekiz trafik konisi A ve B konumlarına dörder tane olmak üzere şekilde bir örneği gösterildiği gibi iç içe konulacaktır. Bu işlem rastgele yapıldığında her iki konumda en üstte sarı renkli trafik konilerinin olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şöyle iki farklı yoldan diyeyim, ben size bunu yorumlamaya çalışacağım. Öncelikle şöyle düşünelim. Hani burada üç tane ve birbirinden farklı sarı var. beş farklı diğer renk var. Toplamda sekiz farklı koninin elimizde olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin biz bu konileri şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane olmak üzere yan yana dizecek olsaydık burada bu koniler sekiz faktöriyel farklı şekilde ne yapabilirdi? Dizilebilirdi. Örneğin bu sekiz koni arkalı önlü olacak şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yere dizilmiş olsaydı buraya da yine sekiz faktöriyel farklı şekilde dizilmiş olurlardı. Eğer bu koniler buradaki gibi bir, iki, üç, dört yer burada olacak şekilde bir, iki, üç, dört yer burada olacak şekilde de dizilmiş olsalar bu soruda verildiği gibi yine biz bu konileri buraya da sekiz faktöriyel farklı şekilde ne yapabiliriz arkadaşlar? Dizebiliriz. Her birinde zaten sekiz faktöriyel farklı dizilim gelecektir. Yani biz burada olasılığımızı ararken e, paydamıza neyi yazacağımızı söyleyebiliriz. sekiz faktöriyeli yazacağımızı söyleyebiliriz. Bizim istediğimizse her iki konumda da en üstte sarı renkli trafik konilerinin olma olasılığı. Şimdi şurası e, A tarafının en üstü, burası da B tarafının en üstü. Biz burada sarıların olmasını istiyoruz. Bize bunu veren kaç durum var, buna bakacağız. Öncelikle şu üst taraflarda sarıların olmasını istiyoruz. Elimizde birbirinden farklı üç tane sarı var. O zaman şuraya bu üç sarıdan birini getirme durumumuz üçün birlisinden üçtür. Çarpı buraya da kalan iki sarıdan birini getirme durumumuz iki olarak gelmiş olacaktır. Öncelikle üçünden birini seçeceğiz. Daha sonra da kalan ikisinden birini seçeceğiz. Peki şimdi üç sarıdan ikisini burada kullandık. Elimizde bir tane sarı kalmış oldu. Bir tane sarı ve bu sarının dışında beş tane de farklı konimiz var. Bir tane kalan sarımız. beş de bunlar toplam altı yapar. O altı tane koni de şu kalan altı yere yine altı faktöriyel farklı şekilde dizilebilir. Demek ki bizim istediğimiz durumlar da üç çarpı iki çarpı şuradaki altı faktöriyel durum olarak gelmiştir. İşte bu oran bize aradığımız olasılığı verecektir. Burayı düzenlersek üç çarpı iki çarpı altı faktöriyel dedik. sekiz faktöriyeli de sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel olarak yazdık. Bunlar gitti. üç şuradaki iki ile sekiz sadeleşince burada dört kaldı. Burada bir kaldı. dört kere yedi yirmi sekiz yaptığı için aradığımız olasılığı da üç bölü yirmi sekiz olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Bu bizim doğru cevabımız olarak gelecektir.
Şimdi bunun yanına bir ikinci çözüm eklemek istiyorum. O da daha kısa diye düşünüyorum. Aslında bu tip sorularda öyle düşünmek bize hız kazandırıyor. Yine bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. İşte burası A tarafı, burası B tarafı olmak üzere yerlerimizi belirledik. Şimdi biz dizilimde şuraya neyin gelmesini istiyoruz? Sarının gelmesini istiyoruz. Bizim elimizde kaç tane koni var normalde birbirinden farklı? sekiz. Yani benim buraya yerleştirebileceğim sekiz koni var. Benim buraya yerleşmesini istediğim elimde üç tane sarı koni var. O zaman ben burayı seçerken üç bölü sekiz olasılıkla buraya ne koyabilirim? Sarıyı koyabilirim arkadaşlar. Şimdi buranınkini yakaladık. üç sarıdan bir tanesini kullanmış olduk. Bir sarıyı kullanınca geriye kaç kaldı? iki sarı kaldı. Toplamda da sekiz koniden yedisinin kaldığını ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Ben buraya bir tane yerleştirirken ve bunun sarı olmasını istediğimde üç bölü sekiz olasılıkla buraya sarı getirdim. Şimdi şuraya da sarı yerleştirmek istiyorum. Elimdeki yedi koniden buraya yerleştirecek olduğumuz sarı olmasını istiyorum. Şu an elimde yedi koni var ve bunlardan ikisi sarı olduğu için bu ikisi benim işimi göreceğinden de buraya iki bölü yediyi yazıyorum. Bu ikisini çarptığımda da aynı olasılığın geleceğini söyleyebilirim. üç bölü sekiz çarpı iki bölü yediden yine şunlar sadeleşti. dört kaldı, bir kaldı. dört kere yedi yirmi sekiz, üç kere bir üçten üç bölü yirmi sekizi yine olasılığım olarak yakaladığımı, doğru cevabında A geldiğini görüyorum. Arkadaşlar bu tip sorularda şu ikinci yöntem bize çok hız katacaktır. Bunu kullanmak daha iyidir diye düşünüyorum. Güzel bir soru, sınav ayarı bir soru olduğunu düşünüyorum. Umarım çözüm de açıklayıcı olmuştur.